Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Ayşe Hoca ben. Bugün sizlerle beraber sınıflandırmada kaldığımız yerden devam edeceğiz. En son bitkiler alemini anlatmıştık. Bugün hayvanlar alemi, o ilk olarak hayvanlar aleminde omurgasızlar şubesini beraber işleyeceğiz. Hocam ben omurgasızlardan çok korkuyorum, çok konu var, çok e, canlı ismi var diye düşünebilirsiniz ama arkadaşlar M E B kendi kazanımlarını sorar. Bu yüzden omurgasız hayvanlarla ilgili bilmeniz gereken şey özellikle böcekleri iyi bilmemiz gerekecek. Yani eklem bacaklıları, bir de solucanlara hakim olmamız gerekecek. Bu ikisi bizim için önemli. Şimdi arkadaşlar ilk olarak hayvanlar alemine baktığınız zaman iki tane, bu bir alem. Alemden sonra kim geliyordu arkadaşlar hatırlarsanız? Şube. Şimdi iki tane şubemiz var. Omurgasızlar şubesi, bir de omurgalılar şubesi. Biliyorsunuz her yıl Ö S Y M bir tane sınıflandırma sorusu soruyor. Gerek taksonomi, gerek e, protista, mantar, bitki ya da hayvanlar, e, bunlarla ilgili soru ya da mantarlar, bunlarla ilgili soru soruyorlar. Her yıl fix bir tane sınıflandırmayla alakalı soru geliyor. Şimdi omurgasız hayvanları biz süngerler, sölenterler, solucanlar, yumuşakçalar, eklem bacaklılar, bir de derisi dikenler olmak üzere altı tane grupta inceliyoruz. Öncelikle şunu bilmemiz gerekiyor. Bakın, omurgasızlar. Bunlarda omurga, kemik ya da kıkırdak yapılı omurga yok. Bunlarda genellikle kitin ya da kalsiyum karbonat yapılı dış iskelet ya da bazen iç iskelet bulunuyor ama iskeletleri kemik ya da kıkırdak yapılı değildir. Bizim sinir şeritlerimiz nereden geçiyor arkadaşlar? Sırttan. Ama bunlar omurgasızlarda sinir şeritleri karından, yani ventral bölgeden geçerler. Böbrek yok, kemik yok, kıkırdak yok. Bunların hepsinin kanında hemoglobin arkadaşlar e, bulunmaz. Yani e, kan renkleri farklı farklı olabilir. Ama omurgalara baktığımız zaman tamamında hemoglobin bulunur, kemik bulunur, kıkırdak, hani bazıları kıkırdak yapılı, bazıları kemik yapılı. Böbrekler arkadaşlar omurgalılarda bulunur. Ve omurgaların, yani bizlerin sinir şeritleri nereden geçiyor? Sırttan, dorsal bölgeden. Ama omurgasız hayvanlara baktığınız zaman sinir şeritleri karın kısmından geçer. Ayrıca arkadaşlar omurgasız hayvanlarda genellikle açık kan dolaşımı görülür. Yani kılcal damar yoktur. Kan vücut boşluğunda gezer. Ama omurgalı hayvanlarda ise arkadaşlar tamamında kapalı kan dolaşımı görülür.
Bunun dışında omurgasız hayvanlarda arkadaşlar açık kan dolaşımı demiştik ya, burayı not alın. Omurgasız hayvanlarda açık kan dolaşımı görülür. Ahtapot, mürekkep balığı ve toprak solucanında istisna var. Onlar da bizim gibi kapalı kan dolaşımı görülür. Zaten soru çözerken devamlı bu, bu sorunun geldiğini göreceksiniz. Şimdi beraber bakalım omurgalılarda kim varmış? Balıklar, amfibiya yani kurbağalar, iki yaşamlılar, sürüngenler, kuşlar ve memeliler var. Zaten göreceğiz. Şimdi sevgili arkadaşlar, size anlattığım olaylar burada. Omurgasız hayvanlar kıkırdak ya da kemik yapılı iç iskeletleri nedir? Yoktur. Bakın. Sinir şeritleri nereden geçiyormuş? Devamlı gelecek. Karından geçer. Ki karına biz ne diyoruz sevgili gençler? Ventral. Burada ise arkadaşlar sinir şeritleri bizlerde nereden geçer? Dorsal. Yani nerede bizim omurgamız? Sırtta. Tamam mı? Devam edelim. Bazılarında iç, bazılarında dış iskelet bulunur ama bu iskeletler kitin yapılı ya da işte mineral, kalsiyum, karbonat ya da mesela böceklerde kitin yapılı bir dış iskelet bulunur. Burada arkadaşlar omurgalı hayvanlarda özellikle bilateral simetri görülür. Bilateral ne? Bir, iki demek. Yani vücudunu şöyle yukarıdan aşağıya doğru ikiye ayırdığımız zaman ortalama olarak sağ ve sol taraf birbirine eşitse biz bunlara bilateral simetri diyoruz. Fakat omurgasız hayvanlarda arkadaşlar radyal, ışınsal ya da bazılarında bilateral görülebilir. Radyal da şey, hani e, vücudunu şöyle böldüğünüzde sağ ve sol ortalama eşit olmuyor. Bakalım suda ve karada yaşayan türleri var. Evet. Bizde arkadaşlar omurgalılarda bakın kemik ya da kıkırdak yapılı iç iskelet bulunur. Niye Ayşe hocam tamamında kemik bulunur demediniz? Çünkü bu da soruldu daha önce ve önemli. Arkadaşlar özellikle e, köpek balığı, vatoz balığı bunlar arkadaşlar e, kemik bulunmaz. Hayatları boyunca iskeletleri kıkırdak yapılıdır. O yüzden kemik ya da kıkırdak diyoruz. Bakın genellikle açık kan dolaşımı görülür. Kim hariç? Bir daha hatırlatayım size. Ahtapot, mürekkep balığı. Evet. Bir de arkadaşlar kimi öğrettim size? Toprak solucanı. Bakın bunlar önemli. Bunlar da istisna. Tıpkı bizlerdeki gibi ne vardı? Kapalı kan dolaşımı bulunur. Evet.
Tamamdır. Şimdi bizde bu çok önemli. Embriyonik dönemde arkadaşlar omurgalı hayvanlarda solungaç yarıkları bulunur. Şimdi şunu söyleyebilirsiniz. Ayşe hocam bizim neremizde solungaçlara benzer yapılar var? Var arkadaşlar. Hemen göstereyim. Bakın şu kalbimizi kaba taslak çizersek bakın. Sol kulakçıkla sol karıncık arasında ikili, sağ kulakçıkla sağ karıncık arasında ise üçlü kapaklar var. Ve farkındaysanız bakın bu kapaklar balıkların, dikkat ettiniz mi, solungaç yarıklarıyla homologtur. Yani bakın e, bu çok önemli bence, bunu bilmeniz gerekiyor. Dediğim gibi omurgalılarda böbrek bulunur. E, kanlarında arkadaşlar al yuvarlarımızda bizim ne var? Tamamında hemoglobin bulunur. Ama bunlarda arkadaşlar hepsinde hemoglobin bulunmaz omurgasız hayvanlarda. Evet, bu farkı anladıktan sonra şimdi geçebiliriz. Şimdi altı tane bunun sınıfı var. Omurgasız hayvanların sınıfı var. İlki süngerler. Arkadaşlar süngerler. Sünger deyince aklıma Sünger Bob geliyor. Şimdi zaten bu da aslında Sünger Bob bir hayvandır arkadaşlar. Şimdi bunların hatırlarsanız bu bir en basit, en ilkel omurgasızlar grubunda yer alıyor. Yani süngerler. Bunlar arkadaşlar böyle vücutlarında gözenekler yani porlar var. Özellikle sudaki işte planktonlar, fitoplanktonlar, zooplanktonlar bunlarla besleniyorlar. Bunun dışında işte kalsiyum karbonat yapılı iç iskelet var. Zaten bu süngerleri sudan çıkartıp kuruttuğumuz zaman o kalsiyum karbonat yapılı iç iskelet sertleşir. Mineral bakımından zengindirler. Bunlar da arkadaşlar en basit hayvan e, grupları olduğu için eşeyli ya da eşeysiz üreme görülebilir. Organ ve gelişmiş sistemleri zaten yok. E, solunum, boşaltım gibi olaylarını difüzyon ile vücut yüzeyinden gerçekleştirirler. Bu kadar. E, isterseniz sünger yazıp e, fotoğrafına bakabilirsiniz. Suların altında gösterir böyle kocaman kocaman gözenekli gözenekli yapılar. <coughs> Pardon. Şimdi ikinci sınıfımız sölenterler. Sölenter deyince aklınıza deniz anası gelsin arkadaşlar. Hidra, deniz anası, mercanlar, bunlar arkadaşlar sölenterler grubunda. Yine burada e, ağız ve anüs ayrımını yapan tek açıklık var. Zaten hayvanlar aleminde yuvarlak solucanlara kadar hep tek açıklık var. Bakın hemen göstereyim bakın. Yuvarlak solucanlarda ilk kez ağız ve anüs ayrımı olarak iki açıklık gelişiyor. Demek ki yassı solucanlarda tek açıklık, sölenterelerde tek açıklık, süngerlerde tek açıklık bulunur. Bunlar zaten devamlı gelir. Şimdi bunlar da sölenterelerde dediğimiz zaman hayatlarında aslında iki tane genellikle evre var. Hemen göstereyim bakın. Sölen, zaten sorularda bu da gelecek. Şimdi diyelim ki bu deniz anası. Bak şimdi sizin için hızlı bir şekilde çizeyim. Hatta şöyle Farklı bir renk kombinasyonu kullanalım. Bakın şu ipliklerinin üzerinde küçük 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 yapılar var. Aslında bunlar yavruları bakın. Şu görmüş olduğunuz anneye bağlı yapıya biz polip diyoruz. Polip arkadaşlar anneye bağlıdır, hareketsizdir. Eğer bu polip anneden ayrılıp tek başına gelişirse bakın çok tatlı bir medüze dönüşür. Yani deniz anasına dönüşür. Evet. Demek ki polip ana canlıya bağlıdır, hareketsizdir. Medüz ayrıdır bu arkadaşlar. Ana canlıdan ayrıdır ve hareketlidir. O yüzden genellikle iki tane evre görülür bunlarda, polip ve medüz olarak. Zaten sorularda dediğim gibi bu da gelecektir. Burada zaten yazmışız arkadaşlar. Ben çizmek istedim. Bunlarda arkadaşlar görüyorsunuz hani deniz anası yaktı, işte değdi, yüzerken işte çok acılı diyorsunuz ya. Bunlar da arkadaşlar şöyle tentakül adı verilen, özellikle şöyle göstereyim bakın. Tentakül adı verilen e, yakıcı yapılar var. Bunları özellikle işte kendilerini düşmandan korumaya da avlanmada kullanıyorlar arkadaşlar. O yüzden deniz analarından uzak duruyoruz. Bunun dışında deniz anasının dışında örnek verdiğim gibi hidra, deniz şakayı, bunları bilmeniz yeterli. Sadece burada şöyle polip ve medüz formatı gelir. Geldik solucanlar. Ö S Y M solucanlardan e, halkalı solucanları bilmenizi ister. Yani toprak solucanının özelliğini bilmenizi ister. Şimdi sevgili arkadaşlar şöyle bakın, solucanlara baktığınız zaman solucanlar bunlar çoğunlukla eşeyli ürerler. Bazılarında rejenerasyon yani e, yenilenme olayı vardır. Bazıları hermafrodittir. Yani hem sperm hem yumurta üretir. Aslında kendi kendini dölleme olayını kolay kolay yapmıyorlar. Çünkü hermafrodit hem sperm üretip hem yumurta üretip kendi kendini döllerse eğer uzun vadede baktığınız zaman çeşitliliği bir, bir nebze de olsa azaltıyor. Şimdi bunlar da arkadaşlar genellikle solucanlar deyince aklımıza böyle bağırsak kurdu, kıl kurdu, kancalı kurt, tenya, planarya falan geliyor. Özellikle bağırsak kurdu. Eminim ders dinleyen arkadaşlar şu anda biraz böyle e, tiksinmiş olabilir ama hayatta var olan e, canlılar bunlar. Ne demeye çalışıyoruz? Solucanlar arkadaşlar işte nemli yerlerde yaşarlar. Karada yaşayan türleri de vardır. Tatlı sularda yaşayan türleri de vardır. Hayvanların vücut içlerinde, bağırsaklarında yaşayan türleri de vardır. Bunlar arkadaşlar yani parazit olan türleri de bulunur, öyle diyelim. Üçe ayrılıyor. İlki yassı solucanlar. Şimdi yassı solucan deyince yine benim aklıma hemen şekil çizmek istiyorum. Bakın şöyle Zaten sorularda böyle gelir. Şöyle gözleri, göz yapısı şaşı gibidir şöyle bakın. <laughs> Hayalet Casper'a benzedi şöyle. Evet, planarya mesela bu bir yassı kurttur. Bunun dışında arkadaşlar işte tenya var. O da bağırsaklarda parazit olan şöyle yapısı var şöyle. Kancasını bağırsağa yerleşince arkadaşlar bağırsağımıza yapışıyor ve burada yumurtalarını hermafrodit ya, hem sperm hem yumurta üretip burada dölleyip bir sürü bir sürü bir sürü yavru oluşturuyor. Ama sakıncası yok. Zaten bunun bir ilacı var. Ee, hani o ailede e, kaç kişi varsa doktor hepsine o onun e, hapını yazıyor. Ve birkaç gün içerisinde e, kendisiyle beraber dışkıyla zaten bunu atarsınız. Hemen hemen çoğumuz küçükken geçirmişizdir bunu arkadaşlar. Özellikle ilkokul gruplarında, anaokulu gruplarında biliyorsunuz çocuklar böyle hani hijyen bakımı, hani hijyen konusunda çok bilgi sahipleri değiller. Bazı şeyleri yıkamadan yiyorlar. Ellerinin dezenfekte durumlarına çok küçük durum, e, özen vermedikleri için e, böyle şeyler olabiliyor. O yüzden sebzeleri, e, özellikle salata malzemelerini, yapraklı sebzeleri birkaç dakika sirkeli suda bekletmeniz sizin için daha iyi olacaktır. Şimdi bunlar da yine işte e, çoğu hermafrodit ve parazittir gördüğünüz gibi. Bunlarda yine tek açıklık var. Yuvarlak solucanlara kadar tek açıklık var. Bunlar da arkadaşlar işte gaz alışverişlerini vücut yüzeyinden difüzyonla gerçekleştirirler. Başka da bir şey bilmek zorunda değilsiniz. Geldik yuvarlak solucanlara. Yuvarlak, bakın arkadaşlar. Yuvarlak. Artık ağız ve anüs ayrımı olarak iki açıklık ilk kez arkadaşlar bunlarda görülüyor. Ee, bunlar da e, çoğu yine parazittir. Ee, eşeyli üreme vardır. Bazıları ayrı eşeylidir. Hermafrodit de olabiliyorlar. İşte bağırsak solucanı, kıl kurdu, şöyle yine kıl kurdu çocuklarda sıkça rastlanan bir durumdur. Ee, bağırsakta çoğalan kurt ama bu e, çabuk fark edilebiliyor. Mesela eğer işte kardeşiniz varsa e, böyle sıkça e, işte makat bölgesi, yani poposu falan sürekli kaşınıyorsa, sürekli orayı kaşıyorsa ya da işte uyandığı zaman yastığı normal boyutta değil de aşırı şekilde salya akmışsa e, lütfen bir e, dışkı yani gaita örneği vermek için bir doktora gidin. Dediğim gibi tedavisi birkaç günde hemen bitiyor. O yüzden korkmanıza gerek yok. Şimdi bizim için Ö S Y M'nin önemsediği halkalı solucanlar en gelişmiş solucan grubudur. Burada kesinlikle ama kesinlikle sevgili gençler toprak solucanını örnek olarak bileceksiniz. Artık iki tane açıklık var.
Biraz önce ne söyledim? Omurgasız hayvanlarda açık kan dolaşımı görülür. Fakat ahtapot, mürekkep balığı ve toprak solucanı hariç. Dolayısıyla toprak solucanında kapalı kan dolaşımı görülür. Bunu bileceksiniz. Böyle vücutları zaten biliyorsunuz şöyle segmentli bir yapıya sahiptir. Eşeyli ya da eşeysiz çoğalabilir. Tekrardan iki açıklığı asla unutmayın. Şimdi burada işte sülük, toprak solucanı örnek veriyoruz ama burada şu önemli. Bakın inanılmaz önemli şu. Testlerde zaten karşınıza gelecektir arkadaşlar. Toprak solucanı aslında şu toprağın altında şöyle, ağaç kökünün altında şöyle hareket yaptığı için bir kere toprağı havalandırır. Çok önemli. Aynı zamanda toprak solucanı saprofittir. Yani toprakta bulunan organik polimerleri, maddeleri parçalayarak inorganiklere çevirir. Dolayısıyla bitkinin kullanabileceği formata, yani aslında toprağı gübre bakımından zenginleştiriyor. Toprağı havalandırıyor. Yani madde döngüsünde görev alıyor. Bu çok önemlidir. Bakın zaten burada yazdım. Toprağı verimli hale getirir. Ö S Y M burayı önemser. Bunun dışında biliyorsunuz yağmur yağdıktan sonra böyle işte toprak üzerine bir sürü toprak solucanının çıktığını görürsünüz. Çünkü arkadaşlar yağmurlu havalarda e, oksijen arkadaşlar e, su toprağa ilerlediği için e, toprakta oksijen miktarı azalıyor. Bu yüzden de nefes alabilmek için o da toprağın üzerine çıkıyor arkadaşlar. Evet, dördüncü sınıfımız yumuşakçalar. Yumuşakçalar dediğimizde benim aklıma böyle yumuşak yumuşak löp löp yediğimiz midye geliyor arkadaşlar. Şimdi yumuşakçalar burada e, özellikle ahtapot, e, onun dışında mürekkep balığı, bakın hatırlarsanız kapalı kan dolaşımı vardı. Midye ve salyangoz. Bakın buraya zaten yazdım. Örnekleri bunlar. Farkındaysanız özellikle işte midyede ya da salyangozda böyle bir kabuk vardır. E, hani örtü gibi bir yapı vardır. Bu örtüye biz manto örtüsü diyoruz. O yüzden testlerde hani midyenin kabuğu, salyangozun üstündeki o evi, o kabuğu biz bunlara manto diyoruz. Hani palto gibi, örtü gibi aklınızda kalsın. Hayvanlar aleminde manto örtüsü hangi sınıfta bulunur dediği zaman hemen yumuşakçaları işaretleyebilirsiniz. Bunlar arkadaşlar bazıları parazittir, etçil ya da otçul beslenebilirler, eşeyli ürerler. Özellikle bunlarda arkadaşlar e, hareketi sağlayan özellikle mesela e, karın kısımlarında kaslı yapıları bulunur. Açık kan dolaşımı görülür. Tekrar ve son kez söylüyorum. Ahtapot, bir de kim hariçti? Mürekkep balığı arkadaşlar hariç. Bunlarda kapalı kan dolaşımı görülür. Bunun dışında başka bir şey bilmek zorunda değilsiniz. Evet, derisi dikenliler. Bunlar arkadaşlar derisi dikenli deyince aklınıza deniz yıldızı gelsin. Bakın deniz yıldızı kuruduğu zaman şöyle elinize batan ince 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 dikenleri vardır. Ya da deniz kestanesi şöyle dikenlidir arkadaşlar. Deniz hıyarı yine dikenlidir arkadaşlar. Şimdi bunlar arkadaşlar denizlerde ya da okyanuslarda yaşarlar. Özellikle bunlarda işte mineral bakımından zengin iç iskelet bulunur. Bakın kemik yapılı değil çünkü bunlar omurgasız. İç iskelet hani mineral yapılı özellikle. Solungaç solunumu yapıyorlar çünkü bunlar hemen hemen denizde ve e, okyanuslarda yaşadıkları için. Eşeyli ya da eşeysiz üreme görülebilir. Özellikle biliyorsunuz deniz yıldızında, yılan yıldızında işte rejenerasyonla üreme görülebiliyor. Ya zaten yazdım. Özellikle bakın bir şey daha öğreteceğim. Şöyle hareket amaçlı, savunma amaçlı, beslenme amaçlı şöyle kollarının ucunda küçük küçük vantuzlu yapılar var. Biz bunları arkadaşlar tüp ayak diyoruz bakın. Tüp ayak yapısı da derisi dikenlilerde bulunur. Başka da bir şey yok. Deniz yıldızı, deniz lalesi, deniz kestanesi, yılan yıldızı ve deniz yıldızı. Bunlardan başka bir şey bilmek zorunda değilsin. Hani rejenerasyonla hem yenilenirler hem üremelerini sağlarlar. Bunu bilmeniz yeterli. Evet, yine önemli olan bir grup. Kim önemliydi? Solucanlardan halkalı solucan yani toprak solucanı bilecektin. Bir de eklem bacaklılardan özellikle arkadaşlar böcekleri bilmemiz gerekiyor. Şimdi bir kere eklem bacaklara baktığınız zaman hayvanlar aleminde en fazla türe sahip olan gruptur. Yani bir böcek diyorsunuz bir sürü türü var. Bir örümcek diyorsunuz bir sürü türü var. O yüzden en fazla türe sahip olan bu. Bazılarında deri değişimi görülebilir. Bunun dışında bazılarında örneğin örümceklerde şöyle bacaklarının arasında sayfa, hani kitap sayfası gibi şöyle bir yapı var. Biz buna kitapsı akciğer diyoruz. Suda yaşayan türlerinde solungaç solunumu var. Böceklerde mesela trake, çok hızlı hareket etmesini sağlayan trake solunumu var. Yani mesela biz nefes alıyoruz ya, işte e, akciğere gidecek de oradan kılcallardan gaz değişimi olacak da kalbe gelecek de tekrar vücuda pompalanacak da. Bizim yavaş hareket etmemizin sebebi bu. Ama böceklerde arkadaşlar özellikle bazılarında hem çizgili kas çok fazla hem de onlarda vücutlarındaki şu boru şeklinde olan trakelere aynı anda arkadaşlar oksijen giriyor. Aynı anda her yere aynı anda taşınıyor. O yüzden çok hızlı hareket ederler. Demek ki bazılarında kitapsı akciğer, bazılarında trake solunumu, bazılarında işte solungaç solunumu görülür.
Ee, bunun dışında hızlı hareket etmesinin sebebini söyledik. Trake artı çizgili kasa sahip olma. Böceklerde özellikle kitinden yapılmış bir dış iskelet var. Bunu da lütfen unutmayın. Dört grupta inceleniyorlar. Kabuklular. Aklımıza ne gelirsin? Yengeç. Ee, bir yengeç burcu olarak <laughs> yengeç, karides ve ıstakoz. Olsa da yesek karides çok lezzetli olur. Bu şekilde e, örnek bilmeniz yeterli. Zaten bunlar da işte solungaç solunumu yapıyorlar bunlar. Bakın böcek yiyoruz yani hani kızlar özellikle böceklerden çok korkuyor ama yani bunlar da bir böcek türü. Dolayısıyla böcek yiyoruz. Örümcekler arkadaşlar, akarnitler. Ee, şimdi örümceklerde ben bunu üniversitede öğrendiğimiz zaman omurgasızlar dersinde çok şaşırmıştım. Ee, buradan hocalarıma da selam olsun. Şöyle çok şaşırmıştım. Hoca örümcekleri anlatırken örnek yazdı. Dedi ki işte akrep, kene ve örümcek. Örnek olarak bunu yazdı. Ben de parmak kaldırdım. Hocam dedim yani örümcek, kene, akrep nasıl dedim örümcekler e, grubunda hani incelenirler. Neresi benziyor dedim ben. Çünkü hiç böyle bir şey beklememiştim. E, ve verdiği cevap da e, sizin karşınıza çıkan bir şey. Arkadaşlar bunlar e, dört çift ayak. Bunu bileceksiniz. Dört çift eklem ayakları var. Evet. Dört çift eklem bacak. Bakın eklem bacak ya da eklem ayak. Gördünüz mü? Buradan onları örümcek e, gillere almışlar. E, anten zaten bunlarda yok. E, bunlar kitapsı. Bakın buradaki gibi. Kitapsı e, akciğer solunumu yaparlar. Sadece şunu bilin. Yani örümcekgillerin genel özelliklerindendir dediğinde gözünüz dört çift eklem ayak ya da bacak arası. Şimdi bizim için kazanımlarda en önemli olan böcekler. Şimdi anlatacağım bunu. Çok ayaklılar. Çok ayaklılar deyince eminim hepinizin aklına kırk ayak gelmiştir. Bunlar arkadaşlar genellikle karada yaşarlar. Bunlar da e, hani işte her bir e, çiyanlarda her bölmede bir çift, kırk ayaklarda her bölmede iki çift ayak. Ya bunları bilmek zorunda değilsiniz. Ben sadece farklı bir şey öğrenin diye buraya yazdım ama çok da bilmek zorunda değilsiniz. Şimdi bakalım. Bizde bu önemli. Böcekler. Dikkat, dikkat, dikkat. Çok önemli. Üç çift eklem ayak, İki çift kanat hep bu çıkar arkadaşlar. Bakın böcek diyebilmemiz, diyebilmemiz için üç çift eklem ayak, iki çift kanatları var. Bunu bileceksiniz. Biliyorsunuz bunların antenleri de var. Trake solunumu yaparlar. Bu yüzden çok hızlı hareket ederler. Genellikle eşeyle ürerler. Bazı suda yaşayan türleri var. Çoğu karada ama. Örnek olarak işte çekirge, arı, karınca, bit, pire, kelebek, sinek. Her neyse. Burada şu önemli. Dikkat. Bakın tırtıl neye dönüşüyor? Kelebeğe. Soru çözerken burası çok gelecek. Özellikle buradan soru gelir. Şimdi bakın tırtılken kelebeğe dönüşmüş. Biz bu olaya ne diyoruz? Başkalaşım ya da metamorfoz. Burası önemli. Neden diyeceksiniz? Sevgili arkadaşlar, omurgasızlar şubesinden başkalaşım geçiren dediği zaman böcekleri işaretleyeceksiniz. Omurgalı hayvanlardan başkalaşım yani metamorfoz geçiren diye sordukları zaman kurbağaları işaretleyeceksiniz. Çünkü biliyorsunuz kurbağalar da larvayken balığa benzer, ergin hale geçince normal kurbağaya, ergin kurbağaya dönüşür. O da iki yaşamlıdır. O da metamorfoz yani başkalaşım geçirir. Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber omurgalı omurgasız hayvanlar arasındaki farkları ki Ö S Y M önemsiyor. Omurgasızlar şubesinin sınıflarını gördük. Sizden ricam şu, özellikle böceklerin üç çift eklem ayak, iki çift kanat unutmayın. Omurgasız hayvanlardan ilk kez ağız ve anüs ayrımının olduğu yuvarlak solucanlardır. Omurgasız hayvanlarda açık kan dolaşımı görülür. Ahtapot, mürekkep balığı, toprak solucanı hariç, e, örümceğimsi, örümcek, e, örümceğimsilerde öyle söyleyeyim. Onlarda dört çift ayak olduğunu unutmayın. Şey önemli değil. İşte ilk kez sinir sistemi, hani Ö S Y M artık sormuyor. İlk sinir sistemi difüz, ası sinir sistemi mesela sölentereler yani deniz analarında görünmüş. İlk basit böyle böbrek demeyelim de protonefridyumlar işte solucanlarda görülmüş. Bu detayları artık Ö S Y M için bilmek zorunda değilsiniz. Bir sonraki videomuzda omurgalı hayvanlar e, dersini göreceğiz. Sizden ricam lütfen soru çözmeyi unutmayın. Bildirimleri açmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.